Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu atkının yapımını paylaşacağım. Ben bu şekilde küçük bir minyatür olarak çalıştım ama siz dilediğiniz kadar atkınızın uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde genişliğini dilediğiniz kadar dar ya da geniş yapabilirsiniz. Ben şimdi modelin tüm detaylarını anlatacağım. Bu şekilde kenarları püsküllü, her rengin kendine göre püskülü olacak şekilde ben planladım. Tabii burada tercih sizin, istediğiniz gibi kenar püskülünü değerlendirebilirsiniz. Püskülsüz de yapabilirsiniz. Şimdi bu modeli ben atkı olarak anlatacağım dedim ama bakın model tek başına zaten çok şık. Yani her türlü örgünüzde çok rahat kullanabilirsiniz. Bu şekilde renk geçişleriyle de değerlendirebilirsiniz. Tek renk, sade renkle de çalışabilirsiniz ki bugün tek renk çalışacağız. Tek renkte de ne kadar hoş durduğunu hep birlikte göreceğiz. Bunu hem bu şekilde yatay olarak değerlendirebilirsiniz, hem dikey olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok fonksiyonlu bir model olduğunu düşünüyorum. Ki dikey olarak benim aklıma bir sürü proje geliyor. Eğer hayata geçirme fırsatım olursa sizlerle paylaşırım tabii ki. Evet, modelimiz bu şekilde. Ekstra bir teknik bilmek de gerektirmiyor. Kolay bir model arkadaşlar. Yapımı da çok zevkli. Bu model için arkadaşlar ben bakın şu şekilde orta kalınlıkta, belki bir tık daha ince olabilir orta kalınlıkta. Bu şekilde koton ağırlıkta ipler kullandım. Çok da hoş durdu. Çok naif zarif durdu yani modelde. Çok kaba bir görüntüsü olmadı. Bunun için 2.75 milimetre tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. İpse şöyle birazcık daha kalın bir ip. Hem onda nasıl durduğunu görmek adına, hem tek renkle çalıştığımızda model nasıl kendini gösterecek onu görmek adına böyle bir ip tercih ettim ben. Bu orta kalınlıktan bir tık daha kalın bir ip arkadaşlar. Koton bir ip de değil, daha yünlü bir ip. İçeriğini tam olarak şu an hatırlayamıyorum ama akrilik olabilir. Bunun için de arkadaşlar 3 mm tığ kullanacağım. Siz böyle bir ip kullanıyorsanız, daha yumuşak bir doku elde etmek istiyorsanız 4 mm de kullanabilirsiniz. Ben bugün 3 mm ile bir denemek istiyorum. Eğer hazırsanız hadi modelimizin yapımına geçelim. Evet, modelimize zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Modeli nasıl kullanacaksanız eğer, mesela benim gibi böyle bir atkı yapmaksa eğer planınız, atkınızın şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Atkınızın uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar zincir çekiyorsunuz. Ya da atıyorum bu bir bluzun etek ucu olabilir. Bluz başlayacaksanız bluzunuzun etek ucunu ölçüyorsunuz. Üzerinize göre olan bir bluz. Ona göre zincir çekiyoruz. Zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Ama 3 mm zannımca biraz küçük gelecek. Belki tığımın numarasını değiştirebilirim. Ben zincirimi çekip dönüyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle bir parça zincirimi çektim arkadaşlar. Tığımı da değiştirmedim. Bakalım hayırlısı, inşallah zorlanmayız. Şimdi bakın şu zincirimin düz yüzü. Şöyle çevirdiğimde şu arkada bakın çıkıntılar var. Şöyle her bir zincirimin arka tarafında şöyle bir bombili var. Bakın her bir zincirimin yan çevirdiğimde şu zincirim, bunu yan çevirdiğimde bakın şu arkada şu şekilde çıkıntılar var. Oraya batacağız arkadaşlar. Oralara batarak sık iğne yapacağız. Evet, ilk çıkıntıma batıyorum. İlmek çıkardım. Bağladım. Sık iğne yapıyoruz. Bakın şu zincirimin ön tarafı şurası. Bu zincirimin ön tarafı. Çeviriyorum. Şuradaki arkadaki ilmeği alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Alıyorum. Evet, bu şekilde bakın şöyle boydan boya zincirimi tamamen sık iğnelerle dolduracağım. Uç noktaya kadar geleceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Sık iğneyle boydan boya dolandım, zincirimi doldurdum. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipimi bir kere doladım. Şu dipteki sık iğneye değil, hemen yanındakine. Bakın şöyle toptan aldım. Üçlü trabzan yapıyorum. İlkini tek çekiyorum. Sonraki çekmeleri ikili çekerek ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tek doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. İkili dedim galiba ama üçlü trabzan yapıyorum. Bakın tek doluyorum. İlkini tek ilmek çekiyorum. Diğerlerini 2 2 çekiyorum. Doladım. Tek ilmek 2 2 olmak üzere 3 seferde yukarıya çıkıyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Boydan boya üçlü trabzanlarımla dolduracağım sık iğnelerimin tepesini. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramı tamamladım şu şekilde arkadaşlar. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipimi bir kere doladım. Ve şu ilk trabzan değil, ikincisinden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Alttan takıyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi. Yine üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 olacak şekilde çekiyorum. Doladım tığımın başına ipimi yine. Devam eden trabzana bakın tığımı alttan takıyorum.
İlmeğimi çıkarıyorum. İlk seferde tek ilmek, diğerlerinde 2, 2 olacak şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Doladım tekrar. Alttan aldım ilmeğimi. Çıkardım. 1, 2, 3. Bu sırada bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Tığımın başına ipimi doluyorum. İlmeğimi alttan alıyorum. Çıkarıyorum. 1, 2, 3. Boydan boya sıranın sonuna kadar geleceğim. Üçlü trabzanlarla, alttan alınan üçlü trabzanlarla. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. Bakın şu en uçtakini, pardon, şöyle göstereyim onu da. Şu en uçtakini de şöyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Aynı şekilde şöyle alttan takarak sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Evet. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Çeviriyorum örgümü. Tığımın başına doladım ipimi. Ve yine örgümü çevirerek aynı mantıkla, bir önceki sıradaki aynı mantıkla ilk trabzana herhangi bir işlem, şuna herhangi bir işlem uygulamıyorum. Çünkü zincir onun üzeri oluyor zaten. Hemen yanındaki trabzana, şu trabzana alttan yine ilmeğimi, tığımı pardon, takıyorum trabzanıma. İlmeğimi çıkarıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum aynı şekilde. Doladım. Alttan bakın şöyle ilmeğimi takıyorum. Pardon, tığımı trabzanıma takıyorum. İlmek çıkarıp üçlü trabzan yapıyorum. Doladım. Tığımı taktım. İlmeğimi çıkardım. İlkinde tek, diğerlerinde ikişerli olmak üzere ilmeklerimi çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle taktım. Dediğim gibi bir önceki sıradaki mantığı uyguluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim ben arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, bu sıramın da sonuna geldim. Hemen şöyle son trabzanımı da göstereceğim nasıl bitirdiğim sıramı. Tığımın başına yine ipimi doladım. Şöyle alttan taktım trabzanıma. Zincir daha doğrusu o. Aynı şekilde üçlü trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Evet, bakın arkadaşlar burada bu daha sert bir ip ve ince bir daha ipe göre daha numarası küçük bir tığ kullandığım için biraz sert bir yapı oldu ama şu çok güzel, dokusu çok iyi oldu. Şu kısmı bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu renkli kısma geçeceğiz. Aynı renkle geçeceğim bu örgüde ben ama orada renkli çok hoş durmuştu. Şimdi bakalım burada nasıl duracak. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekerek örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipimi doladım.
Evet. Hemen şu dibe değil, şu dibe değil, hemen onun yanına. Çünkü şu trabzanımın üstü zaten zincir oluyor. Hemen şuradaki ikinci trabzanımın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum ve trabzanımdan geçirerek ilmek çıkarıyorum. Tığımda 3 tane ilmek var. Hepsini birden çekiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doladım. Şu hemen önümdeki, bakın şu kısmı yapıyoruz. Şu az önce burayı gösterdim. Şimdi şurada bir trabzan atlayıp ikinciye, yani şunu atlıyorum. Hemen yanındakine üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Yaptığım trabzanın içinden tığımı geçirerek ilmek çıkarıyorum. Ve o üç ilmeğin hepsini birden çekiyorum. Tığımın başına ipimi doladım. 1, ikinciye, 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığımın başına ipimi doladım. Yaptığım trabzandan ilmek çıkarıyorum. Bu 3 ilmeği hepsini birden çekiyorum. Bakın şöyle yerde daha iyi görünecek herhalde. Şu sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha görelim. Sonra ben sıra sonuna kadar yalnız devam edeyim. Tığımın başına ipimi doladım. 1, ikinciye çıkardım. 1, 2, üçlü trabzanı yaptık. Tığıma ipimi doladım. Yaptığım trabzandan tığımı geçirerek ilmek çıkarıyorum. Şöyle biraz uzatabilirsiniz arkadaşlar. Orada böyle güzel üçgen bir yapı oluşuyor çünkü. Bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. Şimdi son bu üçgen üstü batmalı kısmı da yaptım. Şurada bir tane zincir kısmım, yani tek trabzanım diyebilirim ona, kaldı. Şimdi onu da başlarken zaten tek trabzan yapıp ona bir işlem uygulamayıp ikinciden başlamıştık. Burada da yine son işlem yaptığımızdan sonra tek trabzanla sıramızı bitiriyoruz. Tığımın başına ipimi doladım. Buradaki zincir kısmının tepesine şu şekilde yine üçlü trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Şimdi yine hemen yanına, bakın şu zincirimin trabzanımın üstü zincir oldu. Hemen şuraya Ya da burada direkt modeli başlayalım dilerseniz. Evet, bir tane atlıyorum ikinciye. İkinciye bu şekilde üçlü trabzan yaptım. Sonra yine tığımdan ilmeğimi çıkardım. Pardon, doluyorduk. Tığın başına ipimi doladım. İlmeğimi çıkardım ve çektim. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi doladım. Bir ikinciye. İkili trabzan, pardon, üçlü trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi doladım. Yaptığım trabzandan ilmek çıkarıyorum ve üçünü birden çekiyorum. Doladım bir ikinciye. 3 seferde çekerek üçlü trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi doladım yine. Bakın. Oradan yine trabzanımdan ilmeğimi çıkarıp 3 ilmeğin hepsini birden çekiyorum. Tekrar doladım. 1, 1 ikinciye. Üçlü trabzan. Tığımın başına ipimi doladım. Şöyle trabzanımdan ilmek çıkarıyorum ve bağlıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Boydan boya sıramın sonuna kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramı bitirdim arkadaşlar ben. Şimdi son şu köşesine batarak yaptığım trabzanımı da yaptım. Şimdi en uçtaki şu kısma tek zincir kısım, trabzan kısmı diyeyim ben yine kaldı. Oraya bir tane trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Şimdi burada zincirimizi çektik, trabzanımız oluştu. Bir tane atlayıp ikinciye yapmıştık. Burada hemen dip dibe geldi. Hiç problem değil arkadaşlar. Burada sıkıntı olmaz. Kötü bir görüntü olmaz. Sadece şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Şu sıradaki üçlü trabzan sayınız bu sıradakine eşit olsun arkadaşlar. Ona dikkat edin. O durumda eğer burada eksik mi çıktı? Çünkü öne arkaya battığımız için eksilip artabilir. Hemen buradan dipten başlayın ki eşitleyin yani trabzan sayılarınızı. Benim her iki sıramda da 15 trabzan oldu şu anda. Yani örgümde herhangi bir problem yok. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çekerek örgümü çeviriyorum ve diğer sırama geçiyorum. Tığımın başına ipimi doladım yine. Hemen bakın şu trabzanın üstü zaten zincir. Hemen önümdeki trabzana bir tane iki trabzan yapıyorum.
Ya da yine biz şöyle başlayalım. Aynı bir önceki sırada olduğu gibi başlayalım sıramıza. Tığımın başına ipimi doladım. Hemen önümdekini atladım. Bir sonrakine, yani şuna üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Yaptığım trabzandan ilmek çıkarıyorum. Ve tığımdaki 3 ilmeğin hepsini birden çekiyorum. Yani burada buraya mı batacağım, buraya mı batacağım kısmını siz kendiniz örgünüze göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece trabzan sayılarınız eşit olsun. Görüntü olarak hiçbir problem olmayacaktır. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen önümdekini atlıyorum. Bir sonrakine. 1, 2, 3. Üçlü trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi doladım. Yaptığım trabzandan ilmek çıkardım ve üçünü birden çekiyorum. Doladım. 1, ikinciye battım. 1, 2, 3 seferde çıkarak üçlü trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi doladım. Buradan ilmek çıkardım ve bağladım. Bu sırada aynı bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Bir, ikinciye, pardon burada iki tane var. Şöyle ikinciye batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar doladım. İçeriye battım. Ve son şu zincir kısmının üstünü yapacağım şimdi. Doladım tığımın başına ipimi. Zincir kısmına son trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramız bakın arkadaşlar bu şekilde oldu örgümüz. Şurada 3 boyutlu bir görüntüsü var. Güzel bir görüntü o. Şimdi buraya da gelince, yani şu kısmı da yapınca çok hoş duracak. Şimdi burada artık renkli kısım tamamlandı. Şimdi artık tekrar düz kısma geçeceğiz. Aslında başlangıçta yaptığımız, şu kısımda yaptığımız şeyin aynısını yapacağız ama yine bir hep birlikte görelim diye 4 zincirle dönüyorum yine ben sıramı. Örgümü çevirdim. Tam başına ipimi doladım. Şu dibe bir şey yapmıyorum. Çünkü o şu trabzanımın tepesi zaten zincir oldu. Hemen yanındakine üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Devam eden trabzanımın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı arkadaşlar her bir trabzanımın tepesine bir tane üçlü trabzan yaparak boydan boya dolanacağım. Sıra sonuna kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim.
Evet, sıramı tamamladım ben arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu modelim son olarak. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bir önceki sırada sık iğnenin üzerine trabzan geçmiştik. Trabzandan sonra alttan alarak trabzanlar yapmıştık. Onun aynısını tekrar yineleyeceğiz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hemen oradan da bir sıra görelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Ve yine daha önce yaptığım gibi altını çeviriyorum şöyle. Şu ilk trabzanıma herhangi bir işlem uygulamıyorum. Şu ikinciye yapıyorum bunu. Çevirdim. Alttan takıyorum. Trabzanımın altından tığımı takarak ilmek çıkarıyorum. Ve oraya üçlü trabzan yapıyorum. Evet. Şöyle. Tığımın başına ipimi doladım. Çevirdim. Şöyle alttan görün istiyorum. Hep ip geliyor. Şöyle çevirdim. Sıradaki trabzanıma alttan takıyorum tığımı. İlmeğimi çıkarıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Doladım. Alttan taktım. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Doladım. Bakın şöyle. Trabzanım burada, sıradaki boş trabzanım. Tığımı taktım. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, üçlü trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Tığımın başına ipimi doladım. Son zincirime de takıyorum tığımı ve ilmek çıkararak üçlü trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Aynı işlemi yineliyoruz arkadaşlar. Tığımın başına ipimi doladım. Şöyle çeviriyorum. Bakın burada ilk trabzana bir şey yapmıyorum. Bir işlem uygulamıyorum. İkinciye tığımı taktım. İlmek çıkardım ve üçlü trabzan yapıyorum. Biraz hızlı geçiyorum aynı şeyleri yaptığımız için. Bakın taktım. Üçlü trabzan yapıyorum. Doladım, taktım. Üçlü trabzan. Bu sırayı da bu şekilde dolanacağım arkadaşlar. Geçeceğim boydan boya daha doğrusu. Sıra sonunda tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramı tamamladım ben arkadaşlar. Artık örgümüz tamamdır. Şimdi bu aşamadan sonra evet doğru söyledim. Tamamlandı sıramız. Bu aşamadan sonra siz şimdi atkınızın genişliği ne kadar olmasını istiyorsanız bu şekilde üst üste sıralar devam edebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bu daha ince bir ip olduğu için bakın iki sırayla bence bir çocuk için mesela ideal bir atkı boyu bu. Ama siz dilerseniz uzatabilirsiniz ya da başka bir şey yapacaksanız bu şekilde örgünüzü uzatabilirsiniz. Ama eğer atkı yapmayı planlıyorsanız başlarken şuraya arkadaşlar bir sıra sık iğne ile başlamıştık.
Üst üste kaç motif sıra yapmak istiyorsanız yapıp, yani atkınız tamamen tamamlandıktan sonra artık en üstte şu zemine yaptığımız sık iğneyi geçeceğiz ki bu yan kısımlar daha hoş, derli toplu dursun diye. Yani şunu demek istiyorum. Atkınızın genişliğini ayarlayın. Kaç sıra yapacaksanız yapın ama bitimini muhakkak başladığımız gibi sık iğne ile bitirin arkadaşlar. Örgümü çeviriyorum. Hemen dipteki şuradaki bakın sık iğne ile başlıyorum. Her bir trabzanımın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum ki atkımın iki kenarı, iki uzun kenarı daha derli toplu, daha düzgün dursun. Ama siz farklı bir örgü için eğer bu modeli kullanacaksanız tabii ki bunu yapmanıza gerek yok. Başlarken de sık iğne ile başlamanıza gerek yok. Yani illa şart değil ama bir etek ucuysa eğer o yine sık iğne olmasa orada iyi duracaktır. Mesela bir bluzun etek ucuysa orası eğer hoş duracaktır sık iğne ile başlamanız. Evet, burası da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buradan yine sıra sonuna kadar geleceğim. Oradan tekrar bir bakalım. Evet, modelimi tamamladım ben arkadaşlar. Sıramın sonuna, artık örgümün sonuna geldim varsayarak sık iğnemi dolandım ve o sırayla artık atkım tamamlanmış oldu. Bu renkle de, yani tek renkle de çok hoş durdu arkadaşlar. Renkli de kullanabilirsiniz. Tek renkte kullanabilirsiniz. Çok şık bir model. Hani böyle güllü dallı modeller bazı örgülerde çok hoş olur ama daha böyle sade bir şeyler istiyorsanız gerçekten şık. Motifin, daha doğrusu modelin bir avantajı da arkadaşlar, bakın ters ve düz yüzünün olmaması. Bu şekilde ters ve düzü yok örgünün. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Herhangi bir şey yaptığınızda çift taraflı olarak dikişlerini, yan dikişlerini falan düzgün ayarladığınızda çift taraflı kullanabileceğiniz şahane örgüler yapabilirsiniz arkadaşlar modelle. Şimdi püskül kısmını da şu kenarları biliyorsunuz bakın. O şu kısımları yapmamıştık. Oralara istediğiniz uzunlukta ipler keserek, bakın ben böyle bu şekilde 2 santim civarı kestim. Tabii bu bir minyatür olduğu için daha uzun püsküller çok da şık duracaktır. Atkılarınızda böyle bayağı uzun püsküller yapabilirsiniz. O kısımlara geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu ben 5 kere dolayarak, yani 10 tane ipten oluşan bir püskül bu her biri. Ve her birinin rengini eğer böyle yapacaksanız, her birinin rengini kendi renginde yaparsanız da çok hoş duruyor. Devamıymış gibi. Buralardan geçirerek, bu trabzanlardan geçirerek püskül kısmını da çok rahat yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Şunu da ifade etmek istiyorum. Yine bu modelle yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağım bir bere tasarladım arkadaşlar. O bereyi de inşallah hayata geçirme fırsatı bulursam en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Evet, dediğim gibi bugünlük de videomun sonuna geldim ben. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.